Türkiye'deki masonik yapılanma İttihat Terakki döneminden daha önceye dayanıyor. Ta Sultan Murat devrinden tutun, Abdülhamit devrinde, her devirde vardı yani çok çok eski. Ee, Masonluğun zaten tarihi çok eski. Ee, şeytani bir yapılanma olduğu için çok eskidir. O, işin doğrusu Osmanlı pek baş edememiş bunlarla. Ee, yani bir teknik önlem alamamışlar. Bir tek rahmetli Atatürk'ün bir önlemi oldu biliyorsunuz. Kapatmıştı Mason localarını. E, fakat şu an beş bin kayıtlı, iki bini de kaydı gizli olmak üzere yedi bin mason var ve devletin kilit noktalarında bunlar şu an görev yapıyorlar. Türk masonların aslında e, İsrail masonluğu, İngiliz masonluğu, Amerikan masonluğu pek o kadar kale almaz. Ama kullanmak için değerlendirirler. Yani kullanmada değerlendiriyorlar. Ama yani o kadar önem verdikleri bir e, yapıları yok. Ve ne derseler de genellikle yerine getiriyorlar. Ta İttihat Terakki'den itibaren, Darwinizmin Osmanlı'ya girmesinden itibaren, Masonluğun Osmanlı'ya girmesinden itibaren kafayı taktıkları bir şey vardı. Bu ülkeyi biz komünist yapacağız. Çünkü dediler, Marx haklıydı onların kafasına göre, Hegel haklıydı, Engels haklıydı, Darwin yerden göğe kadar haklıydı. Fakat dediler biz bu halka, bu millete bunu bir anda kabul ettiremeyiz. Bunu zamana yayalım. Ne yapalım? Masonik örgütlenme yapalım ve çeteler kuralım. Tarih içerisinde biz bunu yavaş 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 devam ettirelim. Allah'a, dine taraftar olan insanları da bertaraf edelim. Böyle e, imkanlarımızı kullanalım. Mesela Adnan Menderes çıktıysa asalım. E, efendim aydınlar varsa öldürelim. E, mesela Harun Yahya, Adnan Oktar ortaya çıktıysa iftira atalım. Oyun oynayalım. Ondan sonra e, işte akıl hastası diyelim, tımarhaneye atalım. Kokain içiyor diyelim, oyun oynayalım. Biliyorsunuz emniyette e, yiyeceğime kokain kattılar.
Evet, evet, evet. O olaydan aklaş, aklandınız.
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Tabii aklandım ama cesarete bakın, çetenin cesaretine. Türkiye'nin masonluğu Avrupa masonluğuna bağlıdır. Yani İngiliz, e, İskoç e, localarına bağlıdır. E, genellikle Fransız localarına bağlıdırlar. E, bağımsız bir e, masonluk yoktur Türkiye'de. Yani kökü dışarıda tabir edilen bir teşkilatlanmadır. E, dolayısıyla Fransız mason locaları, İngiliz mason locaları ne derse o olur. Güneydoğu'daki faaliyetleri de yönlendiren de onlardır. E, onlara silah temini olsun, diğer dış destekler olsun, propaganda faaliyetlerindeki destekler olsun, basınla yapılan destekler olsun, masonların kanalı olur. Yoksa masonlar desteği çekse bir anda o örgüt gücünü kaybeder.